Vay be, bu kız nasıl da böyle futbol oynuyor. Gerçekten de hayran kaldım.
Gel bakalım buraya.
Hayır olamaz, gol atamazsın, gol atamazsın bana sen. Ha, vurdum topu işte.
Elbette ki atarım.
Hayır, gol atamayacaksın, gol atamayacaksın.
Gel bakalım. Şimdi senin işini bitirdim.
Oha!
İşte bu.
Gol bile attı ya. Okulun en iyi futbolcu kızı galiba bu Gökçe. Aşık olmaya başladım ben buna.
Hey çocuklar çocuklar, beni dinleyin.
Aa, öğretmen geldi.
Efendim öğretmenim?
Gökçe'cim, seni bir yere götürmem lazım. Okul turnuvalarına katılmak ister misin bakalım?
Ne? Okul turnuvası mı? Evet, çok isterim öğretmenim.
Oha! Öğretmen Gökçe okul turnuvasına davet etti. Vay be, ne kadar da havalı.
O zaman Gökçe, okul turnuvalarında bizi sen temsil edeceksin. Bizim adımıza sen yarışacaksın. Hadi bakalım o zaman hazırlanmaya başla. Turnuvaya gidiyoruz.
Tamam öğretmenim, çok teşekkür ederim. Yaşasın, işte bu. <chuckles> A, Gürol.
Vay be. Aa Gökçe, seni tebrik ederim.
Evet.
Duydum öğretmeni. Okul turnuvasında sen temsil edecekmişsin okulu.
Peki ya sen de gelmek ister misin turnuvalara?
Nasıl yani? Ben de mi geleyim?
Elbette ki neden olmasın yani tabii ki istersen.
Aa evet olur, tamam. Sana hatta orada destek çıkarım. Böyle pompon kızcılık yaparım. <laughs> Sana oradan bağırırım. Haydi Gökçe, haydi Gökçe, haydi. Kim tutar seni Gökçe?
Rezervasyona ihtiyacım olacak.
Kim tutar seni Gökçe? Kim tutar seni? Hatta Tombiş de gelsin.
Nereye gidiyoruz Gökçe amca?
Tombiş, Gökçe okul turnuvalarına seçildi biliyor musun? Okullar arası turnuvada Gökçe bizi temsil edecekmiş.
Vay be Gökçe abla, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim Tombiş'cim. İstersen sen de gelebilirsin. O zaman, ne duruyoruz? Gidelim o zaman. Madem okulu temsil edeceğim, şimdiden işe koyulayım.
Tamam o zaman hadi gidelim.
Uy, orada Gökçe abla destek vereceğim. Gökçe abla, Gökçe abla gol gol gol. Gökçe abla, Gökçe abla gol gol gol.
<laughs>
Teşekkür ederim Tombiş. Gerçekten eksik olma.
Hadi gidelim bakalım. Gökçe umarım oradaki kişileri yenersin.
Umarım ben de öyle hedefliyorum ama başaramazsam çok üzülürüm. O yüzden başarmam lazım.
Sen hiç merak etme. Ben inanıyorum Gökçe seni yeneceğine. Bence sen var ya okul turnuvadaki en başarılı kız olacaksın.
Teşekkür ederim Gürol.
Sayın seyirciler, okullar arası turnuvamıza hoş geldiniz. Bu turnuvada iki kişi yarışacak. Bir tarafta Melisa ve diğer tarafta ise Gökçe. 3 tane gol atan oyunu kazanacak.
Ay Tombiş çok heyecanlıyım ya. Umarım Gökçe yener bu maçı.
Merak etme Gökçe abla, Gökçe abla var ya kesin bu kız yenecek.
Oğlum ama duyduğuma göre bu kız var ya çok iyiymiş ya. Çok iyi futbol oynuyormuş.
Gökçe abladan daha iyi olamaz.
Bence de Tombiş. Gökçe var ya öyle böyle bir yenecek ki.
Hadi bakalım çocuklar, o zaman hazırsanız maçı başlatıyorum.
Hazırız öğretmenim.
Hazırız.
O zaman 1, 2, 3, maç başlasın.
Gel buraya, gel buraya.
Gel bakalım buraya.
Seni yeneceğim şimdi.
Asıl sen gel bakalım.
Seni yeneceğim, seni yeneceğim.
Beni yenmek zannettiğin kadar kolay değil.
Hadi Gökçe. Hadi Gökçe yaparsın yaparsın. Bastır Gökçe, bastır Gökçe, bastır haydi.
Bastırıyorum.
Gol!
Yaşasın.
Yaşasın. Oley, oley.
Gökçe. İşte bu, Gökçe gol attı.
Gökçe 1-0 öne geçiyor. Size söylediğim gibi çocuklar, 3 olan kazanıyordu.
Haydi Gökçe.
Tamamdır öğretmenim.
2 gol kaldı, 2 gol. 2 gol daha atarsan yeniyorsun.
Haydi bakalım Gökçe abla, haydi bakalım.
Teşekkürler çocuklar.
Hey sayın taraftarlar, lütfen sahaya yabancı madde atmayın.
Tombiş ya, <laughs> neden sahaya çiçek mi attın? Özür dileriz Hakem abi. Şöyle toplayalım da. Hadi gel bakalım, yukarı doğru çıkalım.
Hadi bakalım o zaman ikinci roundu başlatıyorum. 3, 2, 1, başla.
Şimdi seni yeneceğim Gökçe, göreceksin. Ben senden daha iyiyim, senden daha iyiyim.
O kadar kolay değil Melisa. Maalesef üzgünüm. <chuckles> Gel bakalım buraya. Yine bitireceğim seni.
Hadi Gökçe yaparsın. Gökçe gol gol gol. Gökçe gol gol gol.
Gökçe abla gol gol gol.
Al bakalım.
Gökçe abla gol gol gol.
Gökçe gol gol gol. Haydi bakalım.
Olamaz.
En büyük, en büyük Gökçe. Başka büyük yok. En büyük Gökçe. Başka büyük yok.
Hadi bakalım dedim. Gel buraya, gel buraya. Seni mahvedeceğim. Seni çalıma boğacağım. Buraya gel.
Hadi hadi Gökçe, at ona golü. Hadi vur, hadi vur. Ah be.
A, olamaz.
Of ya.
O ne Gökçe abla, vursaydın gol olurdu ya.
Haydi Gökçe.
Hey, olamaz. Sanırım gol yiyeceğim.
Ha, hayır.
Sanırım gol yiyeceğim.
Hadi gel buraya, atacağım şimdi sana, atacağım şimdi sana gol.
Of tombiş ya, çok heyecanlıyım. Umarım Gökçe gol yemez.
Geliyorum geliyorum be. Hadi hadi.
Hayır, hayır.
Ha, gol.
A! Olamaz.
Hayır. Gökçe iyi misin? Gökçe iyi misin?
İyiyim, iyiyim çocuklar. Of, olamaz. Gerçekten bunu nasıl becerdim?
Ha, sana söylemiştim 1-1.
Evet çocuklar, skor şu anda 1-1. Gökçe topu getirip lütfen ortaya koyar mısın? Yeniden maçı başlatacağım.
Of ya.
Tamamdır, getiriyorum.
Tombiş ya. Gökçe gol yedi ya.
Moral bozmak yok Gökçe amca. Gökçe abla kazanacak, göreceksin.
İnşallah kazanacak tombiş ya. Hadi biraz daha tezahürat yapalım ki Gökçe daha çok gaza gelsin ve gol atsın.
Evet bence de bence de. Gökçe abla gol atarsın sen, yaparsın.
Hadi bakalım o zaman.
Teşekkürler.
Hazırsanız maçı başlatıyorum. 3, 2, 1, başlayın.
Hadi Gökçe yaparsın.
Gel bakalım, gel dedim. Seni bu sefer çalıma boğacağım.
Yaparsın.
Gel dedim.
Hayır.
Olamaz, olamaz. Hayır, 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 hayır.
Hayır.
Dur bakalım.
Hayır olamaz Gökçe, atman lazım. Gökçe atman lazım. Hayır tut Gökçe topu tut.
Al bakalım. Hah.
Hayır. Of.
Olamaz.
Gökçe yine gol yedi.
Evet çocuklar, skor 2-1. Melisa önde.
Ha ha, Gökçe ezik Gökçe, benim gibi futbol oynayamazsın.
Sen bana ne dedin? Bunu söylediğine seni pişman edeceğim. Bu lafını unutma.
Gökçe sen hiç ona takma, tamam mı? Sen yaparsın. Haydi bakalım. En iyi futbolcu kız Gökçe. Yaparsın sen bunu. Haydi bakalım.
Umarım.
Gökçe gol gol gol. Gökçe gol gol gol. Hadi bakalım Gökçe.
Gel bakalım, gel bakalım buraya. Bu sefer senin işini bitireceğim.
Hadi vur.
Al bakalım sen, al bakalım. <chuckles>
Gol! Gökçe gol attı.
Yaşasın, yaşasın.
Yaşasın yaşasın. Ezik ezik Melisa, ezik Melisa, ezik Melisa, osuruk osuruk.
<laughs> Al ben dostururum. Al bakalım Melisa sana. Al bak, top var burada.
Zannettiğin kadar kolay olmayacağını söylemiştim sana Melisa. Hadi bakalım görelim o zaman.
Şimdi çocuklar skor 2-2'ye geldi. Bu golü atan maçı kazanıyor. 3, 2, 1. Başla bakalım.
Haydi bakalım Gökçe. Sakın bu golü yeme. Sakın bu golü yeme, tamam mı?
Tamam tamam merak etmeyin. Şimdi onun işini bitireceğim. Gel bakalım buraya. Şu son darbemi de vuruyorum ve hadi bakalım.
Haydi. Hadi. Hadi Gökçe gol at.
Yaşasın.
Gol!
<chuckles>
Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
Oley, oley, oley.
Oley! Gökçe amca, Gökçe abla gol attı, kazandı.
<chuckles>
Gökçe kazandı. Gökçe sarılacağım sana. Gökçe sana sarılacağım.
A!
<laughs>
<chuckles> Gerçekten de kazandım. Yaşasın. Teşekkürler Tombiş.
Seni tebrik ederim Gökçe. Sen en iyi futbolcu kızsın. Ben sana söylemiştim.
Sanırım öyle galiba. Neyse utandırmayın beni. Teşekkürler. Okul gerçekten bu haber olunca çok mutlu olacak. Okulu çok güzel temsil ettim.
Ve kazanan kişiyi açıklıyorum. Gökçe.
Yaşasın.
Yaşasın.
Uhu! Gökçe kazandı.
<chuckles>
Gökçe abla buraya gel Gökçe abla. Şimdi senin fotoğrafını çekeceğim. Bu bir anı hatırası.
<chuckles> Tamam Tombiş.
Hadi bakalım şöyle çekiyorum. Çıkıp çektim.
<laughs>
Teşekkürler Tombiş. <chuckles> Hı?
Ay, bir dakika Gökçe. Ben seni bir de çok iyi futbolcu kız zannediyordum. Sen gidip böyle ucubelerle arkadaşlık mı kuruyorsun?
Sana ne be?
Hı?
Sana ne be?
Ay bir de herhalde sen bunun sevgilisi olmalısın. Kızım sen bir futbolcusun, zengin olacaksın ileride. Böyle fakirlerle ne işin var?
Ne diyorsun sen ya? Benim hakkımda mı konuşuyorsun?
Evet.
Evet.
Arkadaşım hakkında doğru konuş, anlaşıldı mı? Sana ne bir kere? Onlar benim ikisi de çok yakın arkadaşlarım.
Evet, biz onların çok yakın arkadaşıyız.
Ay böyle arkadaşım olacağına çöp kutusuyla arkadaş olurum daha iyi. Puha! İğrenç, iğrenç.
Sen zaten bir çöp kutususun, tamam mı? O yüzden de hiç arkadaşın yok. Şimdi defol git buradan, hem de hemen. Kaybettin ve kabul et. Hadi defol dedim sana.
Gökçe boş ver onu, sen takma. Aslında o doğru söylüyor. Senin geleceğin çok parlak. Sen futbolcu bir kızsın. Aslında bizimle arkadaşlık kurmaman lazım.
Evet Gökçe abla, kız doğru söylüyor. Sen bir futbolcusun. Bizimle arkadaşlık kurmaman lazım.
Evet Gökçe, biz bir futbolcu değiliz. O yüzden bizimle arkadaşlık kurmaman gerekiyor. Yani ben seninle ne arkadaş olabilirim ne de bir şey olabilirim yani.
Tombiş. Saçmalama. Asla böyle düşünme. Tombiş sen benim canım arkadaşımsın. Hele sen Gürol. Yani sen benim için çok farklısın. Arkadaştan da öte. Yani nasıl desem bilmiyorum ama senden hoşlanıyor gibi hissediyorum.
Nasıl yani?
Ama neyse.
Sen benden hoşlanıyor musun? Oha!
Önemli olan bu değil şu anda. Seni de sahalara götürebilirim, eğitirim. Sen de güzel bir futbolcu olursun. Sonra seninle iki tane güzel sevgili, yani tabii istersen sahalarda oluruz.
Oha, olur olur olur. Vay be, futbolcu sevgilim olacağım. Hiç aklıma gelmezdi.
Vay canına, yaşasın. Gökçe abla da futbolcu olacak.
Peki nasıl olacağım Gökçe futbolcu?
Tabii ki de çok basit. Seni eğiteceğim ve eğitimlere götüreceğim. Hadi yoka vakit kaybetmeyelim. Beni takip edin.
Tamam hadi geliyoruz. Oha Tombiş, Gökçe'yi duydun mu? Hem bana futbolcu kız aşık oldu, hem de ben de ileride futbolcu olacağım. Gökçe beni eğitecek.
Vay canına Göğe amca, seni futbolcu olarak görecek miydim be?
Vallahi bilmiyorum ama çok heyecanlıyım. Hadi gidelim bakalım o zaman.
İşte geldik Gürol. Hadi gel bakalım.
Burası neresi? Aa, burası spor salonu. Bizim spor salonunda ne işimiz var ki?
Ne mi işin var? Sen bir futbolcu olacaksın. Elbette ki ilk başta bacak kaslarını, kol kaslarını ve vücudunu geliştirmen gerekir.
Ha, anladım. Kondisyon yapacağız.
Gökçe abla şuna bak ya, zıp zıp çok eğlenceli bu ya. <laughs>
<laughs> Ya Tombiş, burası oyun yeri mi ya?
Tombiş ya.
Oh şuna bak çok eğlenceli, zıp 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 zıp.
<laughs> Tamam, Tombiş eğlensin orada Gökçe. O zaman biz de burada vücudumuzu geliştirelim. İlk önce ne yapmam gerekiyor?
İlk önce koşman gerekiyor. Futbolcuların en iyi yaptığı şey koşmak olmalı. Hadi gel bakalım.
Tamam, bindim. Sen mi basacaksın tuşa?
Elbette ki ben basacağım. Dur bakalım şurada ve ayarladım.
Oh, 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 ama bu Gökçe, bu çok hızlı, çok hızlı bu Gökçe.
İşte bu.
Oh, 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 oh.
Hızlı koşman gerekir Gürol. Bunu öğreneceksin.
Ama ben nasıl koşacağım böyle? Oh, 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 bu çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı gerçekten.
Nefesini kontrol etmeyi öğren.
Ah. Tamam.
Derin derin nefes al.
Tamam, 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 yapıyorum, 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 yapıyorum. Oo, gerçekten de bu koşu bandı çok hızlıymış ya. Oh, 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 tamam, tamam, tamam Gökçe, yeter artık, yeter artık. Oh, bayağı bir koştum, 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 koştum.
Iı, tamam.
Oh, oh.
Kapattım. Ha, Gürol, <chuckles> iyi misin?
Oh, çok yoruldum ya. <laughs> Çok yoruldum ben ya.
Tamam, merak etme. Bunların hepsinin bir bedeli olacak. Şimdi bir koşmayı dene bakalım. Hızlı koşabiliyor musun?
Tamam, bir koşmayı deneyelim. Şöyle koşalım bakalım. Oo! Oh, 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 oh.
Vay canına.
Bayağı iyi koşuyorum Gökçe. Nasıl sence de? İyi koşabiliyor muyum? Uh, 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 uh.
Bence yeterince iyi koşuyorsun.
Koşabiliyorum değil mi?
Evet, çok iyisin. Şimdi ağırlık kaldırmaya geçmek ister misin bakalım?
Olur, ağırlık kaldırmaya geçebiliriz.
Hadi gel bakalım. Şimdi buradan ağırlık kaldırman gerekecek.
Tamam, ağırlıkları alıyorum o zaman buradan. Şöyle bir elime bunu, bir elime bunu. Bunları böyle ayrıştıralım. Tamamdır, işte oldu Gökçe. İki elime de ağırlıkları aldım.
Tamam, harika. Al bakalım. Bu da sana verdiğim şey olsun. Bunu az sonra iç ve enerjini topla.
Aa, bu enerji içeceği. Demek ki futbolcular bunu içiyor.
Elbette ki içiyor. Enerjiye ihtiyacımız var.
Gökçe abla bak yapabiliyor muyum ben? Hua 1, hua 2, hua 3, hua 4.
Hımm. Gayet iyi Tombiş'im. <chuckles> A a o Tombiş'im.
Uy, <coughs> Tombiş ya. Niye osurdun?
Kusura bakmayın, ağırlıklar birazcık fazla ağır geldi.
Aha, Tombiş ya. <chuckles>
<laughs> Tamam. O zaman ben şimdi içiyorum enerji içeceğini. Şöyle. Oh. Oo, çok enerji geldi bana. Çok enerji geldi. Uhu.
Harika. O zaman artık ağırlık kaldırabilirsin.
Tamam, o zaman ağırlık kaldırmaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Vay canına.
Huu.
Gürol, gerçekten beklediğimden çok daha iyisin. Bence çok başarılı bir futbolcu olacaksın.
İnşallah daha iyi futbolcu olurum. Tamamdır o zaman. Şimdi geriye ne kaldı Gökçe?
Geriye ne mi kaldı? Geriye bir de birazcık da burada ağırlık kaldırabilirsin.
Tamam o zaman burada da ağırlık kaldıracağım. Burada da ise herhalde bacak kaslarımı geliştiriyorum.
Evet, bu da bacak kaslarını geliştirmene yarıyor. Hadi bakalım bütün ağırlığı bacak kaslarına ver ve güçlensin.
Tamamdır. Bütün ağırlığımı bacak kaslarıma verdim. Haydi bakalım o zaman. Hop 1, hop 2, hop 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oo, bacaklarımı şu an var ya o kadar güçlü hissediyorum ki.
Vay canına.
Hem de çok güçlü. Topa bir koyarım uzaya uçar o derecede. <laughs>
<chuckles> İşte bu da ona yarıyor derken tombiş.
Nyam nyam nyam. Kusura bakmayın, birazcık spor yaptım ya, midem boşaldı, acıktım. Midemi hemen doldurup geliyorum ben. Nyam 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 nyam.
Tom 2 dakika yani şu mideni boş bırakmıyorsun çocuk ya. 2 dakika şurada bir spor yap da göbeğin erisin ya.
Aman olmaz. Kilo milo veririm, kötü oluyor yani. Ben böyleyim Yoy amca.
<laughs> İyi bakalım sen yemeğini ye orada. Şimdi ne yapacağız Gökçe?
Neyse bakalım. Artık antrenmanlara gideceğiz. Hazır mısın bakalım?
Ne, futbolcu antrenmanlarına mı gidiyoruz?
Elbette ki oraya gideceğiz. Bir yerden başlaman lazım biliyorsun. Hadi gel o zaman beni takip edin çocuklar. Yola koyulalım.
Tamam hadi gidelim.
Bir dakika dur, şurada sosisli kaldı, onu alıp geliyorum. Şöyle alayım cebime koyayım da orada da yerim ya.
Ya Tombiş yemeğine başlayacağım ama ya.
Ya yemeği aldım ya, abartma be.
<chuckles> Hadi gelin.
Of Tombiş of ya.
İşte antrenman yeri tam olarak burası. Hadi bakalım. İstersen önce seni bundan başlatayım.
Vay be, demek ki futbolcular antrenmanlarını böyle alanlarda yapıyor.
Yoy amca ne kadar da güzel bir yermiş bu işi.
Tamam Gökçe, şimdi ne yapmam gerekiyor benim?
Şimdi anlatıyorum. Beni iyi dinle. Buradaki görmüş olduğun kırmızılıklara, çimenlere basmadan geçmen gerekecek. Hadi bakalım bu parkuru tamamla.
Anladım, yani bu kırmızılara zıplayarak çimenlere basmadan geçeceğim. Tombiş çıksa önümden ya.
Evet.
Bu çok basit ya, bak 1, 2, 3, 4, 5.
Ya Tombiş çık ya. Bak beni manipüle etme, çık çık. <laughs>
Bu da senin futbolda kafa atmana yarayacak. Anladın mı? Ne kadar yükseğe zıplarsan o kadar iyi.
Anladım. Tamam o zaman atlıyorum. Şöyle hop 1, hop 2, şöyle 3, 4, 5, 6 ve 7. Yaptım.
Harikasın. İşte bu. Ha?
Ya Tombiş.
Ya, tombiş.
He, bu da senin sürpriz osuruk.
Ya Tombiş git buradan ya. Sen o sırada başlayacağım. Şimdi ne yapacağım Gökçe?
Gürol.
İlkini geçtim.
Gerçekten tebrik ederim. Gerçekten ilkte geçmek inanılmaz bir başarı. Şimdi burada görmüş olduğun topu alacaksın ve sonra topla birlikte bu aralardan aynen bu şekilde geçeceksin. Anlaşıldı mı bakalım?
Tamamdır, anladım. Topla onların arasından geçmem lazım. Dubaların arasından. Şöyle.
Evet.
O zaman topu tam buraya böyle koydum. Şöyle geçelim bakalım, geçebileceğim mi? Şöyle haydi. Allah yapamadım galiba. Heh, tamam çıkmadı top, top çıkmadı. Şöyle şöyle yaptım.
İşte bu, harika Gürol. Gerçekten de çok başarılısın. Var ya, ileride çok iyi bir futbolcu olacaksın. Sana güveniyorum.
Oo, çok heyecanlandım. Vay be, top sürebiliyorum. Çok iyi zıplayabiliyorum. Şimdi geriye ne kaldı? Çok heyecanlıyım, hadi.
Şimdi geriye burası kaldı. Görmüş olduğun gibi bu parkuru geçeceksin şimdi.
Ha, yani ortadaki çimenlere basacağım, öyle mi?
Evet, ortadaki çimenlere basman gerekiyor. Burada da tahtalara basmamak çok önemli. Anlaşıldı mı?
Tamamdır, anladım. O zaman yapıyorum.
Hadi bakalım Göğe amca sen yaparsın.
Hadi bakalım Tombiş, yapıyorum şöyle 1, 2, 3. Şöyle hop. Oh, tamam, birincisini yaptım. Şöyle hop, tamamdır, bunu da yaptım. Hop, tamamdır, bunu da yaptım. Şöyle ay, az kalsın basıyordum.
Harikasın, harika ilerliyorsun.
Şöyle yaptım. Sonra bunu da yaptım. Sonra bunu da yaptım ve hop yaptım. İşte bu.
İşte bu, efsanesin Gürol. Hepsini tekte başardın. Bence artık futbola hazırsın.
Nasıl yani? Artık maç yapmaya hazır mıyım ben?
Bence kesinlikle hazırsın. O zaman ilk maçın için heyecanlı mısın? Çünkü seni şimdi oraya götüreceğim.
Vay be, maç yapacağım şimdi yani. Oo, çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. Tamam, hadi gidelim bakalım o zaman Gökçe. Acaba yenebilecek miyim ki ya? Rezil olmayayım ya herkese.
Elbette ki yenersin. Hayır, yenilmek hiçbir zaman rezil bir şey değil ama yenmek çok güzel. Hadi gel buraya.
Oo, çok heyecanlıyım. Tamam, geliyorum. Ay, umarım yenerim. Gökçe, sence forma nasıl olmuş? Güzel olmuş mu ya? Emin misin?
Vay canına, harika gözüküyorsun. Resmen bir futbolcusun şu an.
Göğe amca gerçekten de çok havalısın be. Beşiktaş forması giymişsin.
Evet, Beşiktaş forması giydim ya. Arkadaşlar bu arada sizler hangi takımlısınız yorumlara yazın. Ben Beşiktaşlıyım, Gökçe Galatasaraylı, Tombiş de Fenerbahçeli.
Evet ben de Fenerbahçeliyim arkadaşlar.
Sizler de yorumlara yazın bakalım.
Haydi çocuklar, herkes yanıma gelsin kimler yarışacaksa.
Geliyoruz hakem, hemen geliyoruz. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz bakalım. Size kurallardan bahsediyorum. Isırmak, tükür etmek, küfür etmek yok. Lütfen adaletlice bir futbol olsun. 3 tane gol atan maçı kazanır. Anlaşıldı mı bakalım?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
O zaman herkes kalesine geçsin bakalım.
Tamamdır. Ben bu kaleyi seçiyorum. Hemen gideyim şöyle topu da tam şöyle ortaya koyayım da adaletlice bir futbol olsun. Şöyle koydum.
O zaman hazırsanız 3'ten geri doğru sayıyorum. 3, 2, 1. Başlayın maça.
Hadi bakalım. Seni yeneceğim. Seni yeneceğim.
Hadi Gürol, yaparsın.
Seni yeneceğim.
Sana güveniyorum.
Seni yeneceğim. Hadi seni yeneceğim. Yeneceğim seni.
Hayır, beni yenemeyeceksin.
Gürol, Gürol.
Ben 5 yıldır futbol oynuyorum. Ezik.
Aa, 5 yıldır futbol oynuyormuş ama ben seni yeneceğim, göreceksin. Aa, hadi bakalım.
Gürol, yılın önemi yok, başarının önemi var.
Hadi bakalım. Hadi bakalım, gol atacağım. Hayır, olamaz, olamaz, olamaz. Aa, hayır, topu aldı ayağımdan, topu aldı ayağımdan. Hayır, gol atmam lazım. Hop, şöyle çevirdim hemen topu.
Gürol'un çalımına bak Tombiş.
Tamamdır şöyle. Hop, çalım attım be, çalım attım. Hop, yine çalım attım.
Vay canına. <chuckles>
Hayır, olamaz. Heh, tamamdır, top benim ayağıma düştü. Top benim ayağıma düştü. Gol atacağım. Hayır, atamadım, atamadım, atamadım. Bir dakika, gol atmam lazım. Gol atmam lazım.
Hadi Gürol, başarırsın.
Şöyle.
Bu sefer olacak.
Ah, hayır olamaz, gol atmaya gidiyor.
Ho ho, aldım topu, topu aldım, gol atıyorum ve gol.
Hayır ya. Of, gol yedim.
Gürol sorun değil, sakın üzülme. Baştan başla hadi, daha 3-1.
Aynen öyle Gökçe, Göğe amca çabuk hadi bakalım. Daha bir gol attı. Atarsın sen yaparsın. Göğe amca gol gol gol. Göğe amca gol gol gol.
Gürol'a Gürol gol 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 Gürol gol gol gol.
Gökçe ve Tombiş bana inanıyor. Ben niye kendime inanmıyorum ki? Bence ben yenebilirim. Her şekilde yenebilirim bence.
O zaman hazırsanız tekrardan başlatıyorum. 3, 2, 1, başlayın.
Hadi bakalım, bu sefer benim gol atmam lazım. Şöyle hemen bir taktik yapacağım, çalım atacağım. Aa bak buradayım ben, buradayım, oraya bak. <laughs> Kandırdım kandırdım ki.
Vay canına, Gürol'un çalımına bak Tombiş, efsane.
Hop! Gol!
Gol! Yaşasın, gol gol gol.
Göğe amca gol attı. Göğe amca gol attı.
Evet bakalım Gürol ve Ahmet 1-1 oldu.
Yaşasın 1-1.
Ha, öyle hemen sevinme, göreceksin. Ben atacağım golleri ve maçı ben kazanacağım.
Ha, aynen aynen, sarı şey seni. Hadi bakalım o zaman başladık. Hadi gol atacağım, gol atacağım şöyle. Hop bir çalım bir tane. Hemen şöyle bir tane çalım.
Vay canına.
Hoppa işte bu.
Hadi, hadi Gürol, hadi Gürol.
Çalım attım. Çalım attım ve gol!
Gol, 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 Gürol, gol, gol,
İşte bu.
İşte bu.
gol.
Göğe amca gol attı. Göğe amca gol attı.
Gürol 2, Ahmet 1. Gürol 1 gol atarsa maçı kazanacak.
Haha, ne oldu Ahmet? Gördün mü ya? Gördün mü? Gördün mü? Ben senden daha iyi futbol oynuyorum.
Ha, göreceksin, maçı kazanacağım.
Maçı başlatıyorum çocuklar. 3, 2, 1, başlayın.
Hadi bakalım. Hadi yeniden şöyle bir taktik yapmam lazım. Taktik yapmam lazım. Şöyle hop götürüyorum topu. Topu götürüyorum.
Hadi Gürol, başaracaksın.
Hop. Oo, çalıma bak, çalıma bak, çalıma bak.
Vay canına, o çalım neydi?
Çalıma bak. Hop gol. Kazandım lan. Kazandım, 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 kazandım. <laughs> İşte bu.
Oley Gürol, başardın. Ben sana ne dedim? Başarabilirsin dedim. Gürol, o çalımlar neyin nesiydi öyle?
Vay be Göğe amca Ronaldo gibiydin vallahi.
Ya Tombiş ya. Vallahi bak utanıyorum. Ronaldo Ronaldo demem ama güzel çalımlar attım yine.
Ronaldo Gürol'un yanında halt yemiş. Gürol efsaneydin. O çalımlar inanılmazdı. Sen çok başarılı bir futbolcu oldun.
Teşekkür ederim Gökçe. Senin kadar olmasa da sen benim öğretmenimsin yani. Sen benden daha iyisin.
O zaman çocuklar kazanan kişiyi açıklıyorum. Gürol kazandı.
Woohoo! Ben kazandım. Gökçe gördün mü?
Yaşasın. Evet gördüm. Hadi Tombiş, ikimizin fotoğrafını çek. İki sevgili futbolcu.
Hadi bakalım çekiyorum sevgili fotonuzu. Hop çektim.
Vay be Gökçe. İkimiz de futbolcuyuz ve sevgili olduk. Çok mutluyum.
Ben de çok mutluyum. Hem de çok.
O zaman bunu kutlamaya gitmeyelim mi?
Gidelim. Bir seferlik hamburger yiyelim, tamam mı?
Evet ya, bir kerelikten bir şey olmaz.
<chuckles>
Hadi gidelim hamburgere mi?
Homo mi yaşasın?
Hadi bakalım koşun hamburgerciye. Woohoo!